Hem Van Spor olarak, hem Van Spor Stadyumu olarak, hem Van Spor'un, Van'ın spor alanında bir ivme kazanması için Van Spor bizim için büyük bir değer, milli bir değerimiz. Van'ın milli değeridir Van Spor. Van Spor'a Vanlıyım diyen her bir insanın sahip çıkması gereken bir kulvardır Van Spor. Ama maalesef Van Spor geçmişte olduğu gibi bugüne kadar hep büyük badireler yaşıyor. Bir yönetim geliyor, bir başka yönetim gidiyor. Ve bizler de Vanlı olarak buna çok üzülüyoruz. Gönül ister ki Van Spor'a, Van Spor heyetine bütün Van insanı, Vanlı iş insanları hep beraber birbirimize kenetlenerek sahip çıkmaktır. Ama maalesef Vanlı hemşerilerimiz, Van'ın iş insanları, Van'ın bürokrasi, Van'ın dinamikleri maalesef bu konuda bana göre zayıf kalıyor. Bizler Van'da siyasi mecralar gündeme geldiği zaman, herhangi bir seçim gündeme geldiği zaman, oda seçimleri olduğu zaman bir yıl önceden herkes birbirini kıran kırana mücadele ediyor. Ama burada Van'ın bir değeri var, bir milli davası var. Van için bir milli bir değerdir. Bir Van sporumuz var ama Van Spor'a bizler birbirimize kenetlenmiyoruz. Ben bütün Van'ın iş insanlarını gerçekten her kulvarda görünmek isteyen, gerçekten her kulvarda görünen, gerçekten her yerde sesi çıkan iş insanlarını burada Van Spor'a buyurun gelin beraberce sahip çıkalım. Bizim için kıymetlidir, bizim için değerlidir. Van'ın sesidir Van Spor. Bu konuda Van'ın insanlarını Van Spor'a sahip çıkmalarını ben de bir iş insanı olarak davet ediyorum. Evet, bu arada Van'da Van Spor'un geçmişte bütün başkanlarıma, bütün yönetim kuruluna, Van'a gerçekten Van Spor'a gönül vermiş, emekleri geçmiş bütün arkadaşlara ben bir Vanlı olarak şükranlarımı sunuyorum. Onlara birer birer teşekkür ediyoruz. Bütün Vanlı kardeşlerimize, Vanlı dinamiklerimize, bugün ben benim diyen Vanlı iş insanlarına, birbirlerine küs kalacaklarına, Van'a şahsi menfi değil, buyurun Van Spor ortak değerimizdir. Ben bütün o Gerçekten kariyer yapmış iş insanlarımızı, gerçekten nam yapmış, gerçekten sesi çıkan iş dünyasını, masaya yumruk vuran kardeşlerimizi buyurun gelin Hodri Meydan, hep beraber Van Spor'a sahip çıkalım.